Evet Kanal Maraş izleyicileri, bugün ekip arkadaşlarla Yahya Kemal Mahallesi'ne geldik. Bugün niye geldik buraya biz? Arkamda gördüğünüz e, Tenzile Erdoğan, Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan'ın annesinin adını taşıyan okulu hem bir çekim yaparak yerinde gözlemlemek hem de ne durumda olduğunu görmek adına geldik. Bir önceki Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Büyükşehir Belediyesi'nin Tenzile Erdoğan, rahmetli Tenzile Erdoğan'ın adına yapılan e, İmam Hatip Lisesi maalesef e, yarım bırakılmış, atıl vaziyette, geçiler okulun bahçesinde otlanıyor. Arkamda gördüğünüz üzere bütün kalıp olsun, e, inşaat malzemesi oldu, olsun, hepsi tamamen e, bırakılmış durumda. Buradan şöyle bir bilgi geldi. Burayı yapan müteahhitin Büyükşehir Belediyesi'ni mahkemeye verdiğini, hiçbir şekilde Büyükşehir Belediyesi'nin e, Fatih Erkoç gittikten sonra buraya bir çivi çakmadığını dile getirdiler. Böyle bir iddiada bulundular. Tabii buradan Hayrettin Güngör'e de sesleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın annesinin adını taşıyan Tenzile Erdoğan İmam Hatip Okulu'nun bitirilmesi için neden çaba göstermiyorsunuz? Neden buraya trilyonluk yatırımı böyle atıl vaziyette bırakıyorsunuz? Bu bir milli servet değil midir? Niçin, niçin, niçin? Yani bunu sormak biz basının görevi, cevap vermek sizlerin görevi. Burada bir geniş alanda e, Fatih Erkoç'un yaptığı hizmet veya yatırımı sırf Fatih Erkoç başladı diye mi e, destek vermiyorsunuz? Bu konuda kamuoyuna aydınlatıcı bilgi verirseniz de Kahramanmaraş kamuoyu ve Yahya Kemal Mahallesi sakinleri bilgi sahibi olmuş olur.
Ben buranın dört yıllık bekçisiyim. Gündüz bekçisiyim.
Bekçisisin. Gündüz bekçisisin.
Ha, gündüz.
Gece?
Gece başka bir arkadaş geliyor.
Evet.
O bekliyor.
Bu ne zamandır böyle atıl vaziyette dayıcım?
Bu giden seneden beri aynı atıl vaziyette.
Yani e, Büyükşehir Belediye Başkanı göreve geldikten sonra herhangi bir çivi çakılmadı.
Ha, ha, ha. Çakılmadı aşağı yukarı demek.
E, yazık değil mi dayıcım? Yani yani burada bir milli servet, e, hem bir mahalleye hitaben hem Kahramanmaraş'a hitaben gerçekten de sayın seyirciler, arkamda gördüğünüz binanın dış cephesine bakınca gerçekten çok güzel.
Çok yazık tabii kardeş. Çok yazık tabii. Tabii.
Ama kameraman arkadaşımız sağ tarafa dönerse, şöyle bir dönerse Atıl vaziyette duruyor. Maalesef e, amcanın söylediği gibi de hiçbir şekilde bir çivi çakılmıyor.
Ha.
E, mahalle muhtarı olsun, mahalle sakinleri olsun ne diyorlar bu olaya dayıcı?
Ya yapılmasını istiyorlar. Bir an evvel yapılmasını istiyorlar kardeşim.
Değil mi?
Tabii çok çocuk perişan durumda diyorlar.
Yani mahallenin e, öğrenci sayısı bakımından çok herhalde.
He.
Çocuk bak.
Tabii çok çok.
Yani evet sayın seyirciler, Kanal Maraş olarak gerçekten hem e, büyük bir mahalle hem de hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın annesinin adını taşıyan bir İmam Hatip Lisesi ve buna eğer Hayrettin Güngör Başkan sessiz kalıyorsa, yatırım yapmamak adına hiçbir girişimde bulunmuyorsa, ne bileyim e, işte günlerdir sosyal medyada görüyoruz, skoterlerle uğraşılıyorsa, e, ne bileyim o elektrikli hizmet yapıyoruz diye Kahramanmaraş'a sosyal medyada paylaşımlar yapılıyorsa ben pes diyorum sadece bir basın görevlisi olarak ve burada milyarlarca bir e, yatırım heba olmuş durumda, yazık günah.
Büyük geniş mahalle.
Buna bir an önce Büyükşehir Belediye Başkanı olsun, milletvekillerimiz olsun, Sayın Mahir Ünal olsun.
Yazık mı ya? El atılmaz.
Sayın Ünal'a da sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın annesinin adını taşıyan bu okulumuzun bir an önce bitirilip hem Kahramanmaraş hem de Yahya Kemal Mahallesi'ne hizmet vermek adına bu halk e, böyle e, hizmetleri e, görmek istiyor. Bir an önce bitmesini istiyor. İşte amcanın söylediği gibi geçen yıldan beri, bir yıldan beri diyor işte Hayrettin Güngör geldiğinden beri hiçbir çivi çakılmadığı söyleniyor. Haliyle mahalle kenar mahallede olunca e, insanların e, küçük baş hayvanları var. Değil mi?
<laughs> Ya şimdi arkadaşın geçiler.
Kolay gelsin.
He.
Ben dedim bura duruyor.
Hayır, çok güzel, çok güzel.
He. Sabah bir gün kuruyup araya gidecek.
Bu mahallenin sakinlerinden misin?
Evet, buradanım.
İsim soy isim?
Hasan Kaya.
Hasan amca.
Alo.
Bu okul nedir?
Alo.
Bu okul böyle yatırım işte bekliyorum. Bilmiyorum nasıl olur.
Ne zamandan beri bir şey yapılmıyor?
He?
Yaklaşık herhalde üç sene falan oldu, bilmiyorum.
Peki üç sene önce başlandıktan sonraki şu anki belediye başkanı Hayrettin Güngör geldikten sonra neden e, yapılmıyor?
Ben Hamit Demir. Hamit. Sen kimsin?
Vallahi orasını bilemiyorum.
Bilemiyorsun.
Bilemiyorum.
Yapılmasını istiyor musun?
Mutlaka tabii ki yapılırsa iyi olur.
Yani mahallenin çocukları olsun, gençleri olsun.
Evet, dışarıya gidiyor mesela, başka yerde okuyorlar. Bu mahallenin çocukları gidiyor, başka yerde okuyor. E yazık, günah tabii ki.
iki bin on dokuz yılında biteceği söylenmişti. Böyle açıklama olmuştu. Ama maalesef gördüğümüz kadarıyla takriben bir iki yıl daha sürer e, buranın bitirilmesi. E, inanılmaz bir e, Ne derler ona? E, böyle kaderine terk edilmiş bir okul gibi.
Valla bekçi bu konuda daha bilinçli.
Vallahi ben devamlı diyorum, bu durdukça zarardır devletimize, milletimiz için.
Bilmiyorum artık.
Çünkü bu çürüyüp gider yarın bir gün.
E gider tabii.
He, bu kadar para toprak altı olmuş olur.
Bir de bir de e, yani akşam akşamları diyelim ki e, affedersin içkiciler bilmem neler açık her taraf girer yani.
Yazık, günah. Ha, ha, ha. Ha, açık abi. Açık.
Açık değil mi?
Tabii. Tabii.
Evet sayın seyirciler.
Ya ben şurada oturuyorum içeride. Adam şuradan koyup gidiyor. İçkici.
Müdahale edemiyorsun. Tabii.
Müdahale etsen adam kaçıp koyup gidiyor. E ne yapayım?
Veya veya alkolik adam Allah göstermesin bir şey yapsa sana.
Ha, alkolik adamlar zaten. Tabii canım. Tabii.
Evet, evet çok güzel diyorsun amca. Evet sayın seyirciler. Sevgili Kahramanmaraş. Bugün Kanal Maraş ekibi olarak Yahya Kemal Mahallesi'ne geldik. Sayın Cumhurbaşkanımızın annesinin adını taşıyan Fatih Erkoç zamanında başlanan bu İmam Hatip Lisesi'nin bitirilmesi için yetkililerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanı ve siyasetçilerimiz başta Mahir Ünal, Sayın AK Parti Genel Başkanı, Başkan Yardımcısı e, gerekli müdahaleleri yapmasını istirham ediyoruz. E, Kahramanmaraş'a güzel bir lisenin e, hizmete sunmasını ama bir an önce sunulmasını tüm kamuoyu adına e, talepte bulunuyoruz. Umarım sesimizi duyarlar.